Elli yıl önce Vali Mutka dünyaca ünlü et çorbasını keşfetti. Kutlamak için ondan sonsuza dek kurtuluyoruz. İşte yeni mamut eti çorbası. Dört kat fazla et, dört kat fazla tuz ve dört kat fazla gizli tarif.
Gelin ve yeni mutka çorbasını deneyin.
Ben bir tane mutka çorbası istiyorum.
Kuzco, sen her zaman et yiyorsun. Sana bir tabak havuç ya da bir tabak salata versen?
Yoksa sen bana bir şey mi yedirmeye çalışıyorsun? Ee, şey...
Sağlıklı, besleyici, et parçası olmayan.
Hayır. Hayır. Evet. Bu imkansız. Et parçaları çok leziz. O ota benzeyen şeylerse pek değil.
Vücudunu enerjik ve sağlıklı tutabilmen için tüm besin çeşitlerinden yemen gerekiyor.
Ben çok enerjik hissediyorum.
Artık Mutka'da çalıştığına göre tek yapman gereken Kuzco'nun çorbasına bu puma iksirinden katmak ve...
Dur! Sakın söyleme. Et çorbası kutsaldır. Benim yapmayacağım ve yapacağım şeyler vardır. Ve bu da yapmayacaklarımdan. Yapacaklarım ağırlık kaldırmak, kızak sürmek, el çırpmak. Yapmayacaklarım arkanı kaşımak, ayak baş parmağını olmak, et çorbasıyla kötü olmak.
Peki ne yapacağım? Kuzco başka bir şey yemez ki.
O en çok et çorbasını sever. Gizli tarif. Onu farklı yapan da bu.
İşte bu, buldum. Heh, bu kısmı duymamalısın. Mutka'nın gizli tarifini çalacağım, böylece Kronk et çorbasını yapamayacak. Kuzco başka bir şey yemek zorunda kalacak. Ve ona da puma iksirimden katacağız. <laughs> Harika!
Ne ilginç, oradayken bir şey duyamıyordum. Bir şey mi dedin?
Hayır, hiçbir şey. Şimdi şu baş parmaklara çalışmaya başla.
Sana dediklerime hiç kulak vermiyor musun?
Gizli tarif.
<laughs> Kapıyı açık bıraktığıma inanamıyorum. Ve anahtarlarımı tezgahta ve kombinasyonu dev bir kalemle duvarda yazılı bıraktığıma. <gasps> Peçetelik boşalmış. Kendi kendine dolacak hali yok ya. Bir, iki, üç, dört. Ve yüz otuz beş ilginç, genelde sadece yüz otuz dört peçete alırdı. Başlasam iyi olacak. Bence en iyisi eve gideyim. Ah! Yeni telefon defteri, henüz bunu okumamıştım. Adam, E, Edward. Ah! Geçen sefer de numarası aynıydı. <laughs> Zizix ne tür bir isim? İzma! Burada ne arıyorsun?
Ee, ben acıktım da.
Tamam, kilitlemeyi unutma. Ah, gizli tarif gitmiş, gitmiş.